Çınar Bey.
Kusura bakmayın geç kaldım.
Çınar Bey, biz de nikah için sizi bekliyorduk. Masaya geçebilirsiniz.
Kusura bakmayın, masaya geçiyorum.
Hoş geldiniz. Belediyemize başvurarak evlenmek istediğinizi belirttiniz. Evlenmenizde bir mani bulunmadığı görüldü. Biz de şahitler huzurunda evlenmenizde bir sakınca görmüyoruz. Şimdi bu isteğinizi bir de şahitler ve konuklar huzurunda tekrar etmenizi sizden rica edeceğim. Evet, siz gelin hanım. Sayın Ece...
Herkes bir dakika beni dinleyebilir mi?
Ne oluyor Mehmet? Ne yapıyorsun?
Ben bu kadını çok sevdim. O da beni çok sevdi. Belki benim onu sevdiğimden daha çok.
Mehmet, kendine gel.
Ama ben korktum. Ona arkamı dönüp ailem sandığım hayata sığındım. Yıllardır alıştığım düzeni bozmamak için gerçek aşkımdan vazgeçtim. Oysa o bana hayatın bir armağanıydı. Artık bir işe yarar mı bilmiyorum ama ben çok pişmanım.
Ece, ne diyor bu adam? Yoksa sen onunla...
Reyhan, hayatımdan, gerçek aşkımdan senin için vazgeçtiğime çok pişmanım. Ben sana haksızlık etmeyeyim diye uğraşırken sen bu beş para etmez herifle beni aldatıyormuşsun.
Ne?
Yazıklar olsun. Ece, bu adamı sevdiğine inansan, bu adamı azıcık sevdiğine inansan, inan bana bunların hiçbirini yapmazdım. Ama hala beni sevdiğini biliyorum. Tut elimi. Sana söz veriyorum, ömrümün sonuna kadar bir daha hiç bırakmayacağım. Yazıklar olsun! Ece tut elimi.
Baba, sakin ol baba. Sakin ol.
Sağ ol evladım.
Ömrü hayatımda böyle rezillik, kepazelik görmedim ben. Burnumun dibinde bunca iffetsizlik yaşanmış. Ben de sizleri adam yerine koyup güvenmiştim. Hepinize yazıklar olsun. Hepinize!
Elini ayağına hakim ol da yıkıl karşımdan.
Necip Bey, bak.
Konuşma! Burada yerin yok senin. Defol! Bu meseleyi aile arasında konuşacağız.
Abi.
Kapa çeneni Reyhan.
Lütfen abi.
Kapa çeneni dedim sana.
Bak. Necip Bey.
Daha ne konuşuyorsun efendi?
Hadi Okan. Hadi.
Tamam, gidiyorum.
Sakin ol. Şimdi konuş. Nedir bu rezillik?
Asıl rezil onlar abi. Ece'nin beraber olduğu evli adam Mehmet'ti. Yalıda bizimle kaldığı zamandan beri gizli gizli buluşuyorlarmış. Ben de peşlerine düştüm. Kendilerine bir otel odası tutmuşlar. Kaçma planı yapıyorlardı. İkisi de beni sırtımdan bıçakladı abi. Gözümün içine baka baka yalan söylediler.
Senin onlardan farkın ne Reyhan?
Ama abi!
Sen de bana yalan söyledin. Madem başından beri biliyordun, evlendireceğine durumu anlatsaydın ya. Bak sayende rezil rüsva olduk herkese.
Ben evliliğimi kurtarmaya çalışıyordum. Kocamın hatalarına rağmen ona sahip çıkmaya çalıştım. Her şeyi mahveden onlardı. Şimdi suçlusu ben mi oldum?
Yalanla dolanla evlilik mi sürdürülür?
Nasıl sürdürdür de ortada.
Sen hiç konuşma Mehmet. Gözümde pul kadar değerin yok. Hiçbirinizde ar namus kalmamış. Arsızlığın bu kadarını kimsede görmedim ben. Birbirinizin ardından her türlü naneyi çevirip bir de yüz yüze baktınız öyle mi? Puh hepinize! Pılını pırtını topla hemen. Senin İstanbul maceran bitti. Kayseri ablamın yanına dönüyorsun.
Ama amca.
Konuşma!
Seni de bir daha gözüm görmesin Mehmet. Geldiğin deliğe geldiğin gibi geri döneceksin. Sen de düş önüme Reyhan. Senin cezanı evde keseceğim. Oğlum. Hadi gel götür beni. Tamir edecek gücüm kalmadı artık.
Gidelim baba gel. Anne.
Ece inan ben böyle olsun istememiştim. Her şey kontrolden çıktı birden. Ama söylediklerimde samimiydim. Yani eğer bana bir şans daha verirsen hayatım boyunca seni
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.